O bugün sendelemeye başladı. Gözleri kirpikleriyle anlaşamıyordu. Ağlamaktan geçti ancak durmak için mazereti yoktu. Bugün çok kötü bir şey oldu. Olayı ilk güneş gördü. Batarken nöbeti teslim ettiği Ay'a anlattı durumu. Ay üzüntüsünden ne yapacağını bilemedi. Gök ehlini topladı önce, izah etmeye çalıştı durumu. Durumun vehametine katlanamayan yıldızlar oldu. Kimi düştü, kiminin parlaklığı azaldı. Düşerken yıldızlar o gece en güzel dilekler tutulamadı. Zira hiçbir şey eski halinde değildi. Yıldızlardan sonra gök de dayanamadı. Bulutlar toplandı bir araya, şiddetli tartışmalar yaşandı. Kimse kabul edemiyordu durumu. Gök gürlemeye başlamıştı. Daha fazla tutamadı kendini gök ve hüngür hüngür ağlamaya başladı. Bardaktan boşanırcasına ağlıyordu. Evlerde lambalar söndü bir bir. Köpekler ulumaya başladı. Ne köpek kediye karıştı o gün, ne de kedinin fare gördüğü vardı. Bütün masallar anlamını yitirdi. Çünkü o bugün, çünkü o bugün, o bugün sevdiğinden ayrıldı. Emin küçük kardeşim.